Değil mi?
Bir tane çıktı da.
Can you stay? Stay. Hey, stay.
Ben dönüyorum. Nice.
Let's go.
Take door. Bak.
Heal, say shield. Yeah, plenty A, plenty A.
We are pushing behind wait.
Of. Bir tane daha orada. Nice Viper, well played bro.
Above the tunnel. Dead.
Mid galiba.
Nice. Yok oldu oğlum adamlar.
Adamlar harbi yok oldu.
O da midde galiba.
That was mid. Nice, nice.
Nice bro.
We need gun. It's a...
Flash ne babacım?
Oh, right side.
Abi nasıl?
Can you try to stay alive now? Okay, go on.
Up. Nice.
Oh.
Oh,
Geçti direkt altında.
One A.
Only one on A now.
Give me a second and defuse.
Bir kaldı kanka orada.
3'e 2 mi kaldık biz, ne oldu?
Heaven'da var iki tane.
AP'yi alsam bari. Oğlum ses mes gidiyor bende. Alo. Oğlum ses mes gidiyor. Kamera gidiyor kanka. Bu ne?
Ay sen nesin lan öyle?
Let's go boys.
Yukarıya uçtu adam direkt.
Görmedim. Nerede lan?
Soldan uçtu kanka, göremedim ya.
Allah. Yaklaştılar.
jumped up.
What?
Nereye?
He does close somewhere. I'm not sure.
Oğlum kafam titriyor, heyecanlandım. Anı. <laughs> Timing'i görüyor musun?
Evet. Bir daha fake verdi.
Fake.
Yukarı çıkmamış.
Backside.
Gördü de silah.
Nice bro.
Nice. Operate.
Operator left left. Nice bro.
One is B, right?
Helal. Ses mi duydum lan? One pushing A.
Öyle salaklar yapıyorlar kanka. 2 ve 3A falan.
One A.
Nice trade. He's outside playing for the Scotland.
There, yeah.
What the f***? Nasıl vuramadım be? Vursam sürem olur muydu? Ucu ucuna olurdu galiba.
Kafa kafaya. Volon.
Coming A, I think. Allah.
Şu an bana o kadar güzel bait alıyorsun ki kanka, anlatamam ya. Geldi yakın.
Blocking sight. Ground. You will not kill my ally.
Lol.
Three.
Sensin oğlum. İkisi de arkada oynuyor.
Aga bu ne ya? Of.
Nice bro, let's go.
Nice.
Can I get heal? Sage?
Take the orb, take the orb. Right.
Sage behind yellow. Sage behind yellow.
He's running.
Yellow, yellow, careful.
Viper, go plant. No. Behind.
O ne oğlum?
Oğlum ne döndüm lan adama.
Nice bro.
Maybe side.
Side, I think. Nice.
Oraya zehir atıyor, dikkat. Helal lan sana.
Gördün mü? Zehir açacağını anlayıp.
Gördün.
<laughs>
One B side.
Bu ne oğlum?
Our spike carrier is killed.
Ah, ona da gitse var ya one tap. Çok güzel olurdu.
Nice nice.
Yakın, close. Close right.
One behind, maybe. Close one.
Heal, Sage heal. One backside, one backside. Nice. Nice bro. Go back, I want to be a monkey. Ah be, of.
One kitchen, two city.
No charges left.
Nice bro. Heaven, heaven, heaven.
Nice oğlum sana.
Nice bro.
Blocking sight. Blocking sight.
Baksana bir. Plenty for open. Nice bro, well played.
GG.
GG's. Tertemiz oyun. Kaç puanız bakalım.
Let's go.
206. Ne ara düştüm lan 206'ya? Ha. Okey. Mid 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 mid. Maybe tube.
Aktivite olabilir. Omen 1 HP 2.
One B yellow. One B side.
In tube, in tube, Omen in tube, Omen in tube.
Two B, two B, two B.
Omen tüpte mi?
Two B.
Evet. Nice man.
One here.
All B.
Yellow. Yellow.
Yeah, all B. One planting, one behind of yellow.
Yellow side.
Last yellow.
Nice bro. Ulan yine hiçbir şey yapmadan el kazandım ha. Şş.
Take it.
<laughs> Vandal alsana kanka.
Nerede?
Aldı bizim adam aldı, bizim adam aldı. Değil. Kırmasa bakmıyor sana.
Mid guys.
Nice. O neymiş kanks?
Operator heaven.
Nice. Bu nasıl bir video oluyor şu an? Adam vuramadım daha. Adam göremedim.
Adam.
You will not kill my ally.
Baba ben AP oynuyorum, kimse beni tutamaz.
Geçemedim.
Kermit.
One A here.
Şurada galiba. One mid, I think. Careful. Oğlum burada değil mi lan?
He wall on A. A plant gelecek kanka büyük ihtimalle.
Nice.
Nice. Ben ne gördüm oğlum ya? Ben bir şey gördüm, kaldım orada. Viper'lar nerede öldü adamlar? Adamların Viper yok ama. Ben midde bir şey gördüm. Kendi kendime aksiyon yaşıyorum orada.
Helal.
Zar zor.
Ayağına vurdum adamın ya.
Aşağıda mı?
114. 114 vurdum kanka çocuğa.
Heaven'daydı en son.
Ay.
Ey ey.
Bitti adam. Ayak sesi fake tipi attı şu anda.
Sage, take orb fast, so you can revive.
Tipi attı.
Is he going B?
Revive'ım var kanka. Karda kaldır hemen.
Your duty is not over.
Öldün ha.
Nice bro. Oğlum bu yoru ne yaptı? Tripten tribe soktu bizi ya.
Kanka. <laughs>
Allah, kafayı yedim. Mid'den flash geliyor. Adam zıplarken görüyorum falan. Kanks bu ne? 3 killim var. 10 roundda.
Benim de 6 var yani. Ya smoke'tan vurdu.
Tüpte mi? Tüpte mi?
AWP ile tüpü çıkıyor. Evet.
Tüpün üstünde mi harbi lan?
Evet üstündeydi kanka.
Galiba sızdı şey. Site olabilir Viper. Lan ben vurmuştum ya.
Abi ultim geldi.
<laughs> Yoru arka galiba.
Olabilir. TPS en son şuradaydı. Yo yoru gözüktü. Ya.
Oy! Oy! Operator, operator brother, well played. Ne yapıyorsun reis?
Jump right click easy.
Nice. <laughs> Nice bro.
NT.
Sage, come back.
Omen here too.
Sage,
All both here, both. Big.
I'm going B baby.
Nice bro, good job.
Tek attık aldık eli. Hadi Allah'a emanet. Don't block.
Wall'um var kanka.
Ya atacağım duvarı da.
Biri solda aynen. İçindeydi o da.
<laughs>
Ölmedi abi, kaldır devam et.
Elinize sağlık.
You should go now.
Enemy kill.
Nice.
Hop bam. Bam bam bam. Vuracağım onu ya, smoke'tan hissediyorum.
Sen
Ah, vuramadım, heaven. Oo, oo, oo. O neydi şarkı? Sanki bir kilitlendim.
Sen ne yaptın oğlum sahada? Zınk zınk.
Zınk zınk.
Nice baby.
No charges left.
Nice baby.
You can go B.
Go was on site.
No, he knows. Ay. Ay. Ok atmıştı o da. Çözemez.
Süresi yok galiba ya.
Enti, şey enti diyorum, helal helal.
Go back.
Nice nice nice.
Nice.
Under you, nice.
One to the left.
Behind.
One side, stage is side.
One behind the wall.
Oh my god.
Could be lane.
Market, market, market.
Yeah, it's lane under you. Dead. One here.
Out logs, logs.
Behind the wall, behind the wall.
Du kan resta mig.
Dead.
Eller vänta, vart jag är bror.
Nice.
Never mind, never mind.
Jag vill ha mur här.
Aha.
Sen de bu gösterme, bizimki çıktı, hiç gösterme.
Are you good right now?
Say say say.
Side, side, side.
Hiç gösterme, geliyor bizimki.
Ja.
Play time. Nice bro, nice.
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 Crazy heavens go bro.
Can you shoot the fuck? Yeah, there we go, there we go.
What the fuck?
Push push push.
Lägg vägg, använda hålet.
Då kan inte de hoppa den här.
Ge mig bara, lägg någonting.
Är det?
Factory.
Ben AP mi oynasam ya? Smoke'ları beklesek.
Short var. Çıktı lan adam.
What the fuck?
Ya.
O ne oğlum?
Pushing A, pushing A. Ya oğlum sana radardan bakarken.
Short eğilerek yürüdü galiba, anlamadım da.
Şuraları salmam lazım ya.
Oh, and it's.
Push up here too.
Anla ki.
Are you fucking serious like the Sova?
Oh.
Kanka bu Sova'nın ultileri ne böyle ya?
Now with me guys. 6-6 sıkıntı yok ki. Bunlar B'ye gidecek kanka Reject. Burada ne iş var? Ya short gelmiş.
Short. Bu ne abi? Helal.
Nice, you win. I did 80 on Jett.
Aldın oğlum.
No heal Jett.
Oy.
Nice, Jett is 1 HP.
Jett 1 EP. Oy.
Nice, last is 1 HP.
He's I'm holding it.
Andre bunu alabilir.
He's upping here.
Wait, Raze, is he 1 HP?
Yeah, 1 HP. Nice.
Ay.
Oy.
Sage, Sage, Sage.
Sharky.
Let's go YouTube!
Baby shark tut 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 baby shark tut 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 tut.
Defuse, defuse. Defuse.
<laughs> Let's go YouTube hey.
Told you guys, we're ready for defense.
Twitch TV nokta shark.
<laughs> Al şeyi al, Şerif al. Helal oğlum.
I think one behind A.
Bizimkiler ekolara nasıl koşuyor kanka, görüyor musun?
Reis çıldırdı oğlum, gelmel yazıyor baksana.
Veg, veg, huh?
<laughs>
<laughs> Bu kadar sevemez bir sen defans.
Nice.
Ben oraya girerim baba.
Three more.
Nice block Sharky, reported bro. Bro, stealing my kills. Go Minecraft.
<laughs>
<laughs>
Veg, veg, have
Yeah.
Short pushing.
People short, I'm rotating. Nice.
Kanka bu Sage beni çıldırtıyor. Vallahi timingleri bir bırakıyorum. Çıkıyor falan.
And local tag.
Oha.
That's right, I go A, guys. Someone go B.
A main'i bekledim. Short duydum artık. Dibime girdi short. Short'a döndüğüm an A main çıktı. Kafayı yiyeceğim ya. Ben hiçbir şey buylayamıyorum.
Go B.
Ben sadece armor aldım.
What?
Al dilen bizim silahlardan şey yaparsın.
Let's fly.
Droning short. Mid to be.
Pushing short.
Grounded.
Up A. Nice.
Helal.
Blocking sight.
One upping B.
Bir.
It's gonna be B. B olacak ya. Helal oğlum. Geçti mi?
That's right.
Kaç geldi?
24. Ya kafasında falandı ya.
Be.
<laughs>
Get out of my way!
Kamile.
Helal oğlum.
No target left.
Turret here, window. Nice.
Nice.
Aga niye?
What the fuck? Did I blitz, man?
I'm speaking, you guys.
<laughs>
Don't go, don't. Oğlum radardan seni izliyorum. Kriz ama.
Oğlum. Space'e basıyorum yanlışlıkla ya. Ağırlığını arttıracağım bu space'in.
Short.
Nice.
Nice aim bro.
Where you going, Sova?
Nice bro.
The dash!
Yeah boy. Oh yeah boy. Coming mid.
Nice.
I trust you.
Maybe short.
Smoke var kanka, haberin olsun. Maybe smoke.
Short, short, short.
Helal sana. A gelecek bunlar. Flash attım bir tane.
Hold short.
Yeah.
Two inside. One more, one more, one more. Main lan.
Nice.
Try harder.
Lan yat lan yere. Yat lan. Maybe short close.
They're in mid, all people. Ow.
Hold short.
Ah, he's a push! What the fuck?
What?
What the 10 HP just 10 HP.
One outside B.
I will go rush short and go down. Retake B.
Enemy spotted mid.
What the fuck?
That's short.
52, 52.
Fake jump I think.
İkimiz kaldık ha.
Sanki bir fake jump'ımsı ama.
He's here.
Burada kanka, burada. Trap diyor.
Geliyorum.
Planting now.
Plante atıyor. Seni bekliyorum. Side'da.
Ah! I'm the better one. I'm the better player, bitches. Let's go defense, senpai. <laughs> Bu garip sesler de ya. Adamlara nasıl oynadım? Yemeğimle oynar gibi misali hesabı.
Oy, o da yolla oradan bir tane bana da GG gelsin.
Ay yolladı.
Ay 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 ay.
Ay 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 ben.
Onlar A'ya ikinci ulti kanka, rez al şimdi.
This for you, baby.
Oyun böyle okunur.
Thank you, thank you.
Gel gel. Double peek. Arrow.
Tower short, I can.
Kanka bu Sova Escudo ise nice nice. Defense, defense. Oğlum adam harbi yok etti lan.
There's one more.
Sova aiming. Or upper mid.
Nice.
Nice.
GG's boys, let's go defense.
Nice bro. GG. GG. Let's go boys. Well played.
Defense, defense, let's go.